Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün sizinle işaret gösterme zamiri konusuyla birlikteyiz. Bu dersimizde işaret zamirinin ne olduğunu öğreneceğiz. İşaret zamirine örnekler göreceğiz. Kişi zamiri o, işaret zamiri o ve işaret sıfatı o arasındaki farkı göreceğiz. Ve çoktan seçmeli sorumuzla dersimize son vereceğiz değerli öğrenciler. İşaret zamiri isimlerin yerini işaret yoluyla tutan zamirlerdir değerli öğrenciler. Belli başlı işaret zamirleri bu, şu, o, bunlar, şunlar, onlar, diğeri, ora, bura, öteki, beriki şeklinde sıralayabiliriz. Evet, şimdi örneklerimize görelim. Zamirler, gösterme zamirleri ismin yerini işaret yoluyla nasıl tutuyorlar? Birinci örneğimiz, bunu cüzdana koymayı unutma. Bunu, parayı cüzdana koymayı unutma. Parayı dememiş, onun yerine bunu demiş. Bakın, işaret yoluyla paranın yerini tutuyor. Gösterme zamiri, işaret zamiri. Şunları mutlaka defterinize yazın. Şunları, notları, yazıları, önemli olan yazıları mutlaka defterinize yazın. Bakın bu notların, yazıların yerine kullanılmış. Dolayısıyla zamir ve yazıları işaret yoluyla yerini tuttuğu için de işaret zamiri şunları. Onu otlatmak için çayıra saldılar. Onu, koyunu otlatmak için çayıra saldılar. Bakın hayvan ismi yerine tuttu zamir ve hayvanı işaret yoluyla gösteriyor işaret zamiri. Bunlar olmadan notere gidilmez. Evraklar olmadan notere gidilmez. Bunlar evraklar yerine kullanıldı zamir ve evrakları işaret yoluyla gösterdiği, belirttiği için de işaret zamiri. Onları dolaba koyun çürümesinler. Meyveleri, sebzeleri dolaba koyun çürümesinler. Bakın onlar e, meyvelerin, sebzelerin yerine kullanıldı. Zamir ve meyveleri, sebzeleri işaret yoluyla da tuttuğu için de işaret gösterme zamiridir sevgili öğrenciler. Ötekinin berikinin söylediğine inanılmaz. Başkalarının anlamında bunlar da öteki beriki de işaret zamiridir değerli öğrenciler. Burası diğerinden daha güzelmiş. Çayır diğer çayırdan daha güzelmiş diyebiliriz. Dere, göl, dağ, diğer dağdan, gölden daha güzelmiş diyebiliriz. Bakın işaret zamiri. Şurayı güzelce temizlemeliyiz. Odayı, halıyı güzelce temizlemeliyiz diyebiliriz. Bakın halıyı, odayı ismini yerine tuttu zamir ve işaret yoluyla odanın, halının yerini tuttuğu için de işaret zamiri değerli öğrenciler. Bunu, şunları, onu, bunlar, onları, ötekinin, berikinin, burası, diğerinden, şurayı isimleri gösteren zamirlerdir sevgili öğrenciler.
Şimdi devam edelim. Önemli bir konu. O zamiri, o sözcüğü. Sevgili öğrenciler, o işaret zamirini kişi zamiri ve işaret sıfatıyla asla karıştırmamalıyız. Örneklerimize bakalım. O durmadan şarkı söylüyor. Ali, Veli, Damla, Yağmur durmadan şarkı söylüyor. Bakın o zamir yerine insan isimlerini getirdiğimizde uygun düşüyor. O zaman kişi zamiridir bu cümlede. O Ali durmadan şarkı söylüyor. Bakın burada kişi zamiri. O sözcüğü insan isimlerinin yerine kullanıldığında kişi zamiridir. İnsan dışında hayvan, e, bitki, cansız varlıkların yerine kullanıldığında da işaret zamiridir. Bunu asla unutmuyoruz. İkinci örneğimizi bu var bakın. O sabahtan beri ötüp duruyor. Ötüp duran nedir? Kuş. Kuş sabahtan beri ötüp duruyor. Kuş insan değil. Dolayısıyla burada kişi zamiri diyemeyiz. Bir hayvan. Hayvan olduğu için de burada o işaret zamiri. Kuşun yerini tuttuğundan işaret zamiridir değerli öğrenciler. Üçüncü örneğimize bakalım. O kuş sabahtan beri ötüyor. Bakın kuş isim. Hangi kuş? O kuş. Buradaki o sözcüğü işaret yoluyla kuş ismini belirtiyor. O kuş sıfat tamlaması değerli öğrenciler. Sıfatlarda sıfat tamlaması konusunda bunu görmüştünüz. O kuş derken o işaret sıfatı oluyor. O sözcüğü isimden önce gelip ismi belirttiğinde işaret sıfatı oluyor. İsmin yerine kullanıldığında, kişi isminin yerine kullanıldığında birinci örnekteki olduğu gibi kişi zamiri oluyor. İkinci örnekte cansız varlık, hayvan, bitki yerine kullanıldığında ise işaret zamiri oluyor sevgili öğrenciler. Evet, yine önemli bir uyarı. Onlar zamiri. Onlar planlı şekilde ders çalışıyor. Ali ve Ahmet, Metehan ve Veli. Bakın burada insan isimlerin yerine kullanıldığından dolayı birinci cümlede kişi zamiridir değerli öğrenciler. Onları masanın üzerine bırak. Çatalları, kaşıkları, bıçakları masanın üzerine bırak. Bakın burada cansız varlık yerine kullanıldığından dolayı işaret zamiridir sevgili öğrenciler. Bu da çok önemli. Asla unutmuyoruz. Evet, şimdi çoktan seçmeli sorumuza geçiyoruz. Çoktan seçmeli sorumuz. Aşağıdakilerin hangisinde işaret zamiri kullanılmamıştır? Çok önemli, bakın olumsuz soru şeklinde. üç şıkkımızda işaret zamiri kullanılmış, bir tanesinde kullanılmamış. Biz onu bulmak zorundayız. A şıkkı buralara yaz gelmez oldu. B. Şunların vızıltısından uyunmuyor. C. Onları taze taze yemeliyiz. D. Onun kibirli oluşu beni üzüyor. A şıkkı buralara yaz gelmez oldu. Buralara burada bakın.
Köyümüze, kasabamıza yaz gelmez oldu. Burada işaret zamiri olarak kullanılmış. Bize hangisinde kullanılmamıştır diyor. B. Şunların vızıltısından uyunmuyor. Sineklerin, arıların bakın. Yine işaret zamiri şunların. C. Onları taze taze yemeliyiz. İşte domatesleri, salataları taze taze yemeliyiz oluyor bakın. Yine işaret zamiri. D. Onun kibirli oluşu beni üzüyor. Tabii kibirli olan kim? İnsan oluyor. İşte e, tanıdı, e, herhangi bir insan ismi buraya getirebiliriz. Dolayısıyla D şıkkında onun derken o sözcüğü kişi zamiri olarak kullanılmıştır sevgili öğrenciler. En güzel anlar, en güzel günler sizin olsun. Esen kalın, hoşça kalın değerli öğrenciler.